Panayır e, tarihimizden bu yana kültürel gelen bir sektör diyelim. E, burada Luna Park, yöresel lezzetler, e, tekstil standlarıyla beraber kurmuş olduğumuz eğlenceli bir sektördür. Panayır alanımız şöyle, e, ben kendim standlarda satış yaparak başladım. E, sonra kendimin bu e, panayırı kurabileceğimi düşündüm. Ondan sonra e, ilk girişimimi yaptım. E, iki bin on yılından bu yana şu ana kadar da iki bin yirmi beş yılına kadar da tamamını gerçekleştirdim iyi bir şekilde. Ee, çok şükür başarılı bir şekilde de bugüne kadar atlattık ama daha da geliştirmeyi ve ileriye dönük hedeflerim daha büyük şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Panayır aşamaları şöyle, e, genelde Mayıs ayında başlar, Eylül ayına kadar bütün il ve ilçelerde bu devam eder. Ortalama e, elli bin yüz bin arasında ziyaretçi kapasitelerimiz var. Bölgeye göre de değişiyor. Güvenlik sistemi şöyle, e, ilçe ya da il emniyet müdürlerine yazı gönderiyoruz. Bunlarla alakalı e, emniyet birimleri kolluk kuvvetlerini gece nöbeti olarak, ara devriye olarak bizlere gönderiyorlar. E, belli bir esnaf kitlemiz var yöresel lezzetler ve tekstil ürünleri adına. E, bu esnaf arkadaşlarımız zaten stabil olarak e, yazdan kışa kadar panayır panayır gezerler. Bu arkadaşlarımızın da ticaret hayatı bu şekilde. Hemen hemen bütün şehirleri geziyoruz ama e, bazı belediyelerin oturmuş yıllardır tarihi panayırları var. Yani hiçbir zaman değişmez. seksen yıllık, yüz yıllık, yirmi yıllık. Bu geleneksel olarak devam ediyor. Panayır genelde e, dört günle on beş gün arasında değişir. Bölge bölge, ilçe ilçe değişir. Stand kiralamalarda direkt e, bizim organizasyon şirketimize ulaşıyorlar. Biz kroki üzerinden arkadaşlara yardımcı oluyoruz. Buradaki genelde e, mağaza ürünleri, toptancılar, imalatçılar ve normalde e, seyyar satıcı esnaf arkadaşlarımız oluyor. Bunun haricinde de büyük firmalar da kendini tanıtmak için standlarımızdan tanıtım olarak yer kiralıyorlar. Gelen ziyaretçilerimiz genel olarak e, zaten yerel halk, ayrıyeten de e, yan ilçeler, Ayrıyeten bizim panayır kültürümüzü bilen, sosyal medyada gören kişiler katılım sağlıyor. Ziyaretçilerin en çok ilgisini çeken alan e, yöresel ve tekstil. Yöreselde cağ kebabından tutun, Erzurum'un e, Kars peynirine kadar, Afyon'un sucuğuna kadar tekstil ürünlerinde e, aşırı bir şekilde indirimli ürünler satıldığından dolayı e, halk çok yoğun şekilde talep ediyor. Çocuklu ailelerin içinde özel olarak Luna Park var, çocuk alanlarımız var, yetişkinler için Luna Park eğlence alanlarımız var. Ziyaretçi için aldığımız önlemler tabii ki var. Esnafımızı özel olarak zaten denetliyoruz. Satış ve fiyat yönlerinde. Yani sürekli takip üzerindeyiz. Bugüne kadar çok şükür hiçbir şekilde halktan kötü bir yorum almadık. Her gittiğimiz ya da kurduğumuz panayırlarda çok güzel ilgi ve alakayla karşılandık. Panayırı alanını tabii ki büyütme gibi bir düşüncemiz var. Panayır bizim tarihimizden gelen bir kültür olduğu için Türkiye'nin seksen bir ilinde daha büyük şekilde düzenlemeleri düşünüyoruz. Buraya gelen tabii ki esnaflarımız için bütün reklam desteklerini kendimiz sağlıyoruz. Sosyal medyada olsun, internet platformlarında her yerde biz kendimiz yapıyoruz zaten bunu. Ee, normalde altı ay boyunca ama biz bunu daha da e, on iki aya tamamlamaya çalışıyoruz. O süreçte de kapalı alanlarda bunu gerçekleştirmeye çalışacağız. Bu yönle alakalı çalışmalarımız var. Bize sosyal medya üzerinden zaten adresimiz var, Instagram adresimiz. Oradan ulaşabilirler.